Merhabalar, Hediye Akoğlu ben. Figüratif çalışıyorum, portre çalışıyorum, klasik çalışıyorum. Kadınların yaşadığı anları daha çok an olarak hafızaya kaydolması için anları seçiyorum. Yani bir dönüş anı, bir duygu anı, bunları vermeye çalışıyorum çalışmalarımda. Işık çok önemli benim için. Işık, gölge, nötrü çok seviyorum. Nötrlerle ışık, gölgeyi daha çok ön plana çıkartabiliriz. Tabii ki kırmızıyı çok seviyorum ve eserlerimde genelde bunlara rastlanıyor. Bu şekilde daha çok ifade edebiliyorum. Ankara'da ikincisi yapılan Artnouva Sanat Fuarı'nda ilk kez yer alıyorum ben. Çok güzel atmosfer. Tüm sanatçı arkadaşlarımızla şu an çok keyifli geçiyor.